Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Karambit GRS 5 ile oynayacağız. 10 dakikalık maç, Limonport'a 9-6 yeniliyoruz. 3-4 oynayacağız. Karşı taraf 3 kişi. Ama bizim takım niyeyse yeniliyor. Arkanda lan. Ah. Yapma be. Kombatımız da var. Kombatla oynamayacağım ya. GRS 5 ile oynayacağız bugün.
Seri bıçakçı.
Ulan ya. Can nereye gitti abi? Bug'u gördünüz mü? Can elinde kayboldu. Abi arada kaldım. Bıçak maçında iyi değilim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Daha önce de söylemiştim. Bıçak maçını iyi değilim. Bıçak oynayan birisi değilim. Bıçaktan anlamam. Ama eline gelince bir şeyler yapacağım. Değil lan.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Allah. Değdi de ölmedi.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Öğrendim az çok ya karambiti. İkinci maçım arkadaşlar bu. Az önce de bir tane oynadım. OBS'yi açtım sanıyordum, açmamışım arkadaşlar. Ya abi benim adam önüme geçti ya. Ne demişler? Oyunda 5 dakika bekletiyorsun demiş arkadaşlar. Oyuna odaklandığım için bir de videodayken görükmüyor. Kameranızın olduğu kısım. Sizin yorumların üstüne denk geliyor. Adam bıçakçı çıktı abi.
Video mu diye soruyorlar arkadaşlar, cevap vermeyeceğim. Yetişemiyorum, maske demişim. Beresinde hareket hızı var. Bir de Funk Blade Cobra var. Uçuyor adam. Oğlum nerede bu millet? Herkes niye oyuna girmiyor? Can bırakmadın lan. Habire çıkıyorlar odadan. Of, efsane. Adam işi biliyor abi, bıçakçı. O ne yapıyor lan öyle? İleri gidiyor, geri geliyor. Abi adamda lag var ya bence. Aynen lagı var. Ulan adama lagına bakıyorduk. <laughs> Ben iki değmiyor diye sen ne sandın kendine? Değmez mi sandın?
Seri bıçakçı.
Adam da şaşkın, nasıl vurdu bana diyor.
Seri bıçakçı.
Helal lan. İyi sıkıştırdınız, araya aldınız.
Seri bıçakçı.
Oha! Çok uzaktan vurdu ya. Bak lagı var abi. Adam ışınlanıyor ya. Çok şanslı abi. Laglı adamla bu bıçak maçı oynanmıyor ya. <laughs> Çete bak ya. Adamlar habire coşuyor. Aha çizdim.
Seri bıçakçı.
Berene vay. Beresini aldık. Yavaş lan.
Seri bıçakçı.
Yine mi mınçıka? Mınçıka demişim şey.
Ah, ikisini de çizdim abi, ölmedi. Uykum geldi artık ya. Abi bu şaka mı? Değmiyor lan, adam olduğu yerde duruyor. <laughs> Saçmalığı gördünüz mü ya? Ben neredeyim, adam nerede? Vay arkadaş. <laughs> Adamın taktiği değişik ya.
Seri bıçakçı.
Çok değişik oynuyor.
Seri bıçakçı.
Abi adam 3 metreden vuruyor. Ah.
Tam kafadan.
Ben gel şuraya.
Kas koruması.
Adam göremiyorum abi bak. Kuş gibi uçuyorlar havada.
Seri bıçakçı.
Yapma be. Ulan abi heykelini yapsalar beton yetmez. Oğlum ne adamsınız lan siz.
Seri bıçakçı.
Oha. Ulan ne adamlar ya. Güldürüyorlar abi. Laflara bak ya. Adamlar seviyor ya. Ben de onları seviyorum, Allah var. Adam gibi adamlar ya.
Seri bıçakçı.
Ulan lakla oynuyorsun sen ya. Benden uzak dur sen. Abi o ne lan?
Mavi takım kazandı.
Önümde 3 kişi belirdi abi. 29-14. Çok kötü ya. Evet arkadaşlar, farklı bir map, farklı bir oda, farklı insanlar. Kütüphanede oynayacağız. 10 dakikalık yine bir maç. Uzun bir bıçak maçı olacak. Bıçakçı değilim. Aşırı zorlanıyorum arkadaşlar. Bıçakçı olan arkadaşlar şimdi benimle alay edebilir. Bak mesela elemana bak. Elemanın yaptığı hareketlere bak abi. Ben öyle hareketler bilmiyorum.
Tek attı mesela. Lan benim de ya.
Seri bıçakçı.
Of, kıl payı.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Oha. 5'e 2 gidiyoruz abi. Adamlar bayağı iyi oynuyor ya. Adamlar bıçakçı olarak doğmuş ya. Az kalsın öldürüyordu.
Seri bıçakçı. Tam kafadan. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Az kalsın öldürecekti. Değmedi lan.
Seri bıçakçı.
Gidecek sandım ters dönüp ya. Kaçmadım.
Tam kafadan.
Oha, ne ara vurdunuz lan bana? Arkalamaya çalışacağım.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Al. Kuna yattı. Lan o ne yapıyor öyle?
Seri bıçakçı.
Nereden vurdu lan öyle? Yok öyle bir şey. Kaç metreden vurdunuz lan öyle?
Tam koruması.
Kaçmayacağım abi ya. Kaçınca mal gibi ölüyorum. Saçma sapan şekilde vuruyor adamlar. Takıldığım yere bak. Abi köşeye takıldı, çıkmıyor karakter. Ne ileri gidiyorum ne sağa sola. Oyunun bug'ı bile ayrı dert. Sonunda değdi ya. Ölmedi. Deli bırak peşimi. <laughs> Lan 19'a 8'e gidiyorum. Rezalet. Kunağa yatarsa görürüm seni.
Seri bıçakçı.
Aha ne oldu lan? Bıçak sallamadı. Vurdum da ayağına değdi. Hayda. Çok şey ya, stresli bir bıçak maçı oluyor. Vurdu vuracak korkusu var içinde.
Seri bıçakçı.
Uykum geldi iyice ya.
Seri bıçakçı.
Bak mesela o tek yedi. Bu da tek yedi. Bacaktan yedi hem de.
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Onu da aldık. Güzel arkalar. Arkamda biri var. Ah. Tek attı kunayı ya. Görmedi beni. Lan görmesen olacak, adam bırakmadılar.
Senin taktiğini çözdüm ben kanka. Sen rahat ol. Aha değmedi. Değse güzel olacaktı. Eli daha havadayken ölüyorum. 29-11. Büyük ihtimalle 33-34 anca yaparım. Kill bırakın.
Seri bıçakçı.
Gözlerim ağrıyor.
Mavi takım kazandı.
31 anca yaptık abi. 31-11. Arkadaşlar çok zorlandım. Bıçakçı değilim. Kusura bakmayın. Kötü oynayabilirim. Siz benden daha iyi oynayabilirsiniz. Affedin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.